Hadi bir anlığına süper kahramanları unutalım. Gerçek süper güçlere sahip minik bir canlıyla tanışmaya hazır mısınız? Onlar su ayıları. Boyları sadece bir milimetre olan bu mikroskobik canlılar inanılmaz şeylere dayanabilirler. Su ayıları eksi iki yüz yetmiş iki derecedeki dondurucu soğuktan yüz elli derecedeki kaynar suya kadar her türlü sıcaklıkta hayatta kalabilirler. Yoğun radyasyon problem değil. Uzay boşluğu, çocuk oyuncağı. Hatta bir deneyde su ayıları on gün boyunca uzayda kaldıktan sonra bile yaşamaya devam etmişler. Nasıl mı? İşte burada kriptobiyoz devreye giriyor. Su ayıları zorlu koşullarda metabolizmalarını neredeyse tamamen durdurarak bir tür uyku haline geçerler. Vücutlarındaki suyun çoğunu kaybeder ve hücrelerini koruyan özel bir şeker üretirler. Tıpkı bir süper kahramanın kalkanı gibi. Bu sayede su ayıları onlarca yıl boyunca uyuyabilir ve uygun koşullar geri geldiğinde tekrar hayata dönebilirler. Dağ zirvelerinden okyanus diplerine kadar her yerde yaşayabilirler. Su ayıları bilim insanları için büyük bir merak konusu. Onları inceleyerek yaşamın sınırlarını daha iyi anlayabilir ve belki de gelecekte insanları korumak için yeni teknolojiler geliştirebiliriz. Kim bilir, belki de bir gün su ayıları sayesinde uzayda daha uzun süre seyahat edebilir ve başka gezegenlerde yaşayabiliriz.